Çoban ateşi yaktım, çoban ateşi. Biz eskiden böyle yakardık çoban ateşini. Böyle yakardık. Koyunları koy verirdik. Bu ateşi yakardık. Isınırdık. Şimdi hava bakın fındıklığın altında duman. Hem gübre atıyoruz hem de orada sürülecek yer vardı. Orayı sürdürüyoruz. Ben de öğlen yemeğini hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra şimdi bak çoban ateşim yanıyor. Hey be. Soğan söktüm tarladan. Şimdi bunu ayıklayacağım. Kaldirik çiçeği. Eski günler. Ey gidi eski günler hey. Buralarda şimdi inek olurdu, koyun olurdu. Bu soğanı da burada böyle soyacaksın. Ekmeğe dayayacaksın şuraya. Isınacak sıcak sıcak ekmekle soğan yiyeceksin. Acık diyorlar. Ne acı işte Rabbim vermiş aha soğan. Soy ekmeğle ye ne var yani. Ah ah millet açlık görmemiş. Biz bir kot mısıra yani beş kilo mısıra bir hafta çapa kazıyorduk. Mısır, mısır, mısırımız bile yoğdu. Burada zaten olmuyordu. Ya elin kapılarında büyüdük biz. Elin kapılarından yedik. Şimdi şükürler olsun Allah'ıma.